Beynimizin yapısı hayatı nasıl yaşadığımızı belirler. Beynimizin yapısını değiştirmek mümkün. Öyleyse hayatımızı da değiştirmek mümkün. Nasıl mı? Size kendi yaşadığım bir örnekten, bir olaydan örnek vermek istiyorum. Bazen işler istemediğimiz gibi gittiğinde içimizde bir ses vardır. Bize ne yapmamız gerektiğini, sakin kalmamız gerektiğini söyler. Fakat o sesi çoğu zaman duyamayız. Ve hiç arzu etmediğimiz, sonradan da pişman olacağımız tepkiler veririz. Bu size hiç olur mu? Günlerden bir gün, birkaç sene önce 14 yaşındaki ergen oğlumla bir tartışma yaşadım. Bir aile etkinliğine bizimle beraber gelmek istemediğini söylediğinde ben mantıklı açıklamalarla, tatlı, sabırlı bir anne edasıyla durumu ona anlatmaya çalıştım. Bana verdiği cevaplar karşısında gittikçe gerilmeye başlayan bedenimi hiç fark etmedim. Ve sakin olmamı söyleyen iç sesimi, hatta dışarıdan gelen, beni yatıştırmaya çalışan sevgili kocamın sesini de kesinlikle duyamıyordum. Aile bağları ve bütünlüğü benim için her zaman her şeyden öncelikli olmuştur. Bu sebepten aslında ben o an sadece ve sadece oğluma bu inancımı, bu değerimi aktarmaya çalışıyordum. Ve en önemlisi de bunu onun için de önemli kılmaya çalışıyordum. Oğlum ve ben birbirimize yüksek sesle konuşmaya başladık. Ebeveynden çocuğa bir ilişki yaşamak yerine gerçekten durum çocuktan çocuğa bir ilişkiye dönmeye başlamıştı. Bilmiyorum size tanıdık mı? O kendini banyoya kilitledi. Ben kapının arkasında artan sinir katsayımla baş başa kaldım. O da ben de epey gerildik. Hatta o ağlıyordu. Ben ağlamak üzereydim. Midem bulanıyordu, terliyordum, başım ağrıyordu. Ve bir sonraki saati böyle öfke dolu oğlumla tartışarak geçirdim. Peki o an bana ne oluyordu sizce? Neden bir yetişkin gibi konuyu halledemiyordum? Beynimizin limbik bölgesi duygularımızdan sorumludur ve yaklaşık 200 milyon yıl yaşındadır. Limbik beynimiz bize tehlikede olup olmadığımızı, güvende olup olmadığımızın mesajını verir. Limbik alan aynı zamanda ilişkilerimizi kurma ve duygusal olarak birbirimize bağlanma şeklimizde de çok kritik bir rol oynar. İnsanların hikaye anlatma, anlam çıkarma, varsayım yapma, planlama, çözüm bulma yeteneği ise beynimizin en genç kısmı olan korteks tarafından gerçekleştirilir.
En genç beyin bölgemiz olan korteks, düşüncelerimizi düşünebilmemizi sağlar. Ve en önemlisi de mantıklı kararlarımızdan sorumlu olan bölgemizdir. Ancak hepimiz korteksimizle ara sıra bağlantıyı kaybederiz. Limbik beyin ve korteks arasındaki sağlıklı bir ilişki, bağlantı ve dengeli bir bağlantı hayatımızı ve tepkilerimizi ustaca yönetebilmemizi sağlar. Oğlumla yaşadığım olayda zihnimin bu genç kısmı korteks ve limbik bölgesi arasındaki bağlantı kopmuştu. Limbik beyin kontrolü ele almıştı. Düşünen beyin tamamen devre dışı kalmıştı. Kalbim hızlı hızlı atıyordu, midem çalkalanıyordu. Bedensel ve duygu regülasyonunu kesinlikle yapamıyordum. Oğlumla iyi bir iletişim kuramıyordum. Davranışlarımdan dolayı kendime hayal kırıklığı hissediyordum. Pişman hissediyordum. Haklı olduğumu ispat etmek istemiştim. Ona öğretmek istemiştim. Onunla o etkinliği paylaşmak istemiştim. Oğlum ile bağlantımı koparmıştım. Ve empati yeteneğimi de. İçgörümü ve bilinçli farkındalığımı da yitirmiştim. Evet, durum pek iyi değildi. <laughs> Hedeflerime ulaşmaya çalışırken duygusal olan dengemi kaybetmiştim. Yanıt vermeden önce durma ve düşünme yeteneğimi kesinlikle kullanamamıştım. Tepki vermeden önce durmak ve esneyebilmek duygusal ve sosyal zekanın büyük bir parçasıdır. Keza duygularımızı regüle etme becerisi de duygusal zekamızın bir parçasıdır. Peki sizce sorun neydi? Etkinliğe mutlu bir aile olarak katılmak istiyordum. Kafamdaki tablo buydu. Ancak o an büyük resmi göremiyordum. Diğer oğlumun tartışmadan rahatsız olduğunu, kocamın sinirlenmeye başladığını ve maalesef evet sonunda istediğim sonucu elde etmiştim. Yemeğe ailece gitmiştik. Ama mutlu olarak mı? Hayır. Hayatında bir ergen olan herkes bilir ki bir ergen istemediği bir yerde olmadığı zaman keşke gelmeseydi dedirtecek şeyler yapar. <laughs> Bedenimden gelen sinyalleri dinlemediğim için iç bilgeliğimden gelen mesajları da duyamamıştım. Ve ne olmuştu sizce? Ne yemekten keyif aldım, ne günün geri kalanından, ne oğluma benim için önemli olan aile değerini, paylaşımı, birlikte olmanın önemini aktarabildim gerçekten.
Zihnim kontrolü kaybetmişti ve bu durum aslında beni çok üzüyordu. Peki sizce nasıl kontrolü geri alabilirdim? Nasıl dengede kalabilirdim? Tek cevabı var. Meli malılarımdan uzaklaşarak, o an içine düştüğüm düşünce girdabından, duygu girdabından biraz dışarı çıkarak. Sabitte ve dirençte olduğumuz zaman karşısından daha çok direnç gelir. Ortalık savaş alanına döner. Ve savaşı kimin kazandığının hiç önemi yoktur. Sonuç ne olursa olsun iki tarafta bir bedel öder. Bu durumda geniş bir farkındalıkla bir adım geri gitmek ve gözlem yapabilmemiz önemlidir. Ben buna meta farkındalık diyorum. Meta farkındalık nedir? Daha yargısız, içinde bol şefkat ve kabul içeren bir farkındalık halidir. Bu durum oğlum ile hem fikir olmak veya ona boyun eğmek, onun dediğine okey olmak demek değil. Ancak oğlum ile bağlantıyı koparmayacak bir şekilde iletişimde kalmak, ilişkide kalmak ve aramızdaki bağlantıyı devam ettirebilmek demek. Düşünen beyin ile duygusal beynimin arasındaki bağlantının kopmadığı bir durum gerçekleşmesi demek. İşte mindfulness ve meditasyon pratikleriyle tam da bunu pratik ediyorum. Bu sağlıklı bağlantıyı nasıl daha mümkün kılabileceğimi her gün pratik ediyorum. Evet, o gün ne oldu diye bilmek istiyorsanız ben sonra kendi köşeme çekildim ve kendi pratiklerimi uyguladım. Mindfulness pratiklerimi. Kendimle bağlantımı kurdum. Sonra oğlumla bağlantımı kurdum. Ve mindful bir iletişim yaklaşımıyla konuya farklı bir açıdan bakıp buzları erittik. Ve inanın bugün 20 yaşında o olan oğlumla belki ara sıra halen zorlanma yaşamsa da bu kadar ekstrem bir noktaya o kadar sık gelmiyoruz. Bu sebepten mindfulness temelli iletişim becerilerini geliştirmek için ben de Değişim Anda Başlar adlı bir koçluk metodolojisi geliştirdim. Ve hem kendisiyle hem etrafındakilerle ilişki ve iletişimini daha dengeli bir şekilde yaşayabilmek için bu yolda çalışma yapmak isteyen herkesle Değişim Anda Başlar koçluk metodolojimi paylaşmak için her zaman buradayım. Siz de düşünen ve duygusal beyniniz arasındaki bağlantıyı desteklemek, güçlendirmek istiyor musunuz?
Kaygı, özgüven, şefkat, duygusal dayanıklılık gibi konulara üzerine çalışmak istiyor musunuz? Vizyon belirleme, anlam arayışı, hedef koyma, güçlü yanlarınızı destekleme ve en önemlisi de iletişim becerilerinizi güçlendirmek istiyor musunuz? O zaman mindfulness temelli Değişim An'da Başlar koçluk metodolojim tam size göre. Mindful coaching seanslarımın 30 dakikalık ücretsiz ön görüşmesi için hemen beni 0549 822 36 90'dan arayın ya da raquelhabib.com web sitemden bütün detaylı bilgilere ulaşın. Şimdilik anda kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.